Beyler bunu oynayalım.
Hocam neden?
Kaplumbağa deden dostum.
<laughs> Oğlum sen gerizekalı mısın?
Neredesin?
Gel gel beraber duş alalım gel.
Hadi. Oğlum zaten su altındayız. Niye duş alıyorsun?
Merhaba arkadaşlar, ben Cyber. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisiniz inşallah arkadaşlar. Bugün sizlerle Murky Divers'ta su altında bir mekanı incelemeye geldik. Yanımızda dostlarımız var.
Ben Overlock Anıl.
Ben yuvarlak dedi.
Nasıl ya? Ben Gogo Doğukan Baştürk.
Sen?
Gürkan.
Dalgalı bir canavar var.
Yılan yap bakayım kendine. <laughs>
Dön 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 dön. Sarıyer bize doğru geliyor. Bütün sarılar bize geliyor.
Ananı.
İmdat!
Kanka bu gene saklandı. Ananı.
Ananı sikerim. İşte tamam.
Verdin bize.
Ananı.
Ananı.
Kapıyı aç! Kapıyı açsana amına kodum.
Bitirdiler adamı. Oğlum ne olur gel gel gel.
Ne oldu?
Gel gel korkma, gel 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 korkma.
Bas bas.
Bas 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 basıyorum bastım.
Bas.
Aç aç kapıyı. Göz temasını sakın kesme.
Oradan çıkış yok ki.
Yana sızdı. Spam atma, spam atma, çalış. Dibinde kaç, arkanda kaç.
Cyberus senin neyin?
Ne lan? Aa buldum.
Bayılttım.
Ne? Kanka ben. Kanka ben. Kanka ben. Ha. Bir şey oluyor.
Vay daddy! Aa! Aa! Yardım edin! Yardım edin! İmdat!
Hello.
Aa! Nereye gitti lan? Aa! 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 Her yerdeler! Bırak ben öleyim ya.
Buradan nereye?
Aa, ne oluyor?
Nereden gideceğiz?
Geldi orospu çocuğu, yine geldi. Beni kovalıyor.
Nereden çıkacağız oğlum? Oğlum bizi almaya gelin. Nereden çıkacağız?
Gel benimle. Gel benimle. Korkudan ben seni kurtarırım.
Alo.
Lan sus!
Tamam dur geliyorum.
Ananı sikeyim. Özgürlük. Aa!
Sülük o, bir şey yapmaz, gel.
Lan ne söylüyor?
Gelin gelin beyler, gel.
Bir şey söyleyeceğim.
Aaaa! Beyler! Beyler! Can spamlıyor.
Ananı sikeyim, içeri girdim.
Can spamlıyor. Orospu çocukları beni bıraktınız, Allah belanızı versin.
Kanka bir de çocuğun oradan ki.
Çıktı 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 çıktı.
Her şey bok yoluna.
Onu sikeyim. Lan! Yaratık geldi beyler bana.
Bir tane mi eksik kalmış? Bir şey oluyor.
Sanırım. Ne oluyor? Ananı sikim, ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Oğlum ne oluyor?
Ne oluyor oğlum?
Polis baskın attı.
Yo, polis baskını yedik.
Niye?
Tutuklandım.